Ben Mehmet Kaya, Kaya Salça İşletmeciliğin sahibiyim. bin dokuz yüz doksan altıdan beridir bu işi yapıyoruz. Babadan kalma bir mesleğimiz var. Ee, sezon açılmış bulunmakta. Ee, her sene bu zamanlarda Gaziantep'liler salça telaşına düşerler. Biz de burada onlara hizmet, hizmet etmeye çalışıyoruz. Ee, salça e, Gaziantep'in bulunmaz E, gastronomi şey olarak bulunmaz bir ürünüdür. Baharat olarak yemeklerimizin her çeşidinde salça kullanılmaktayız. Bunun lahmacunundan, dolmasından, köftesinden tut, Gaziantep'ler salçayı çok seviyor. Ve bunu her sene aynı şekilde tekrarlıyoruz. Her sene bu zamanlarda bu talep, salçaya talep her geçen gün artmakta ve yapılmakta yani. Sadece Gaziantep'lere hizmet etmiyoruz. Bunun dışarıdan, Almanya'dan, Fransa'dan gurbetçilerimiz de gelip alıyorlar. Onun dahilinde İstanbul'dan, Ankara'dan Gaziantep'in salçasını beğendiklerinden dolayı büyük bir talep var. Küçük, en küçük aile yüz kiloya yakın bir salça, salçalık biber almakta. Bu da on üç on dört kilo salça. Yani çekirdek aile en kötü ihtimalle yüz kilo biber almak zorunda. Daha geniş aileler var. Ee, onlar da iki yüz elli üç yüz kiloya kadar salça alabiliyorlar. Şu an ortalama on beş yirmi ton arası salça üretimi yapıyoruz burada. Şimdi biberler bize genelde e, Bursa, Konya, e, Maraş tarafı daha çok. E, Bursa, e, Maraş, bir de e, Hatay tarafından gelmekte. Acı biberlerimizin yüzde sekseni Hatay'dan gelmekte. Bu da bize geliş aşamasında e, tarlada bir gün toplanıyor ve geliyor bize. E, aynı gün içerisinde bize gelir. Biz bunu temizler, ayıklarız. E, aynı gün içerisinde mesela e, yüz kilo biberi ayıkladığımız zaman da bize ortalama e, on üç on dört kilo bir salça bırakıyor. Makineye atarız, yıkamamız, yıkama aşamasından geçer. En son aşamasında biberlerin sapları arkaya birkaç tane kaçtığı zaman da onu bayanlar ayıklıyor. Tertemiz bir şekilde hijyenik bir ortamda çekip teslim ediyoruz vatandaşlarımıza. Ortalama güneşte kalma süresi dört beş gündür. E, tabi bu hava şartlarına da bağlı olarak yedi güne kadar bulabiliyor.